Saatlerimiz 13'ü gösteriyor sayın seyirciler. Güne yansıyan haberlerin ayrıntılarıyla sizlerleyiz. Bu saat dilimine sıcak başlıklarla başlayacağız. Sayın seyirciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan Soçi dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını yanıtladı ve çok önemli mesajlar verdi. O mesajları yayınımızın bu kısmında ekranlarınıza taşıyacağız. Muhabir arkadaşımız Nurcan İşler uçakta olan TRT program sunucusu Betül Soysal Boğaz'la birlikte karşımızda olacaklar. Sözü hemen kendilerine bırakalım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in davetlisi olarak Rusya Soçi kentinden dönüşte önemli mesajlar verdi. İç siyasetten dış politikadaki gelişmelere, sınır ötesi harekatlara, Türkiye'nin uluslararası pozisyonuna dair bir sürü konu konuşuldu, masadaydı. Uçakta olan gazetecilerden bir tanesi de TRT Haber programcısı Betül Soysal Bozdoğan'dı. Kendisi yayınımızda. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Betül Hanım, öncelikle genel bir değerlendirme rica edeceğim sizden.
Evet, 17 gün önce Sayın Cumhurbaşkanı İran ziyaretini gerçekleştirmişti ve orada Sayın Putin'le ikili bir görüşme de hayata geçirmişti ve bunun sonrasında Sayın Putin'in daveti üzerine Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya'yı ziyaret etti. Bu ziyaret dün gerçekleşti ve biz de Sayın Cumhurbaşkanı'nın temaslarını takip ettik. Uçakta da gazeteci arkadaşlarımızla birlikte sorular yönelttik. Röportaj yapma imkanımız oldu Sayın Cumhurbaşkanı ile birlikte ve pek çok konu gündeme geldi. İşte tahıl koridorundan Rusya-Ukrayna savaşına kadar, Akkuyu nükleer santralinden pek çok enerji, ekonomi konularına kadar pek çok başlık öne çıktı. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına baktığımız zaman Türk-Rus ilişkilerinin özeti olarak şu cümleyi aktarabilirim. Sayın Putin'le tesis ettiğimiz karşılıklı güven ve saygıya dayalı ortak anlayış ilişkilerimizin teminatıdır dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Bununla birlikte yine şöyle bir özeti aktarabilirim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına baktığımız zaman ikili görüşmemizde ticari ve ekonomik işbirliğimizin daha da geliştirilmesi üzerine etraflıca fikir alışverişinde bulunduk. Ticarette hedefimizi daha önce 100 milyar dolar olarak ifade etmiştik. Bu doğrultuda enerji başta olmak üzere ticaret, turizm ve tarım gibi alanlarda işbirliğimizi geliştirmek istiyoruz. İkili ticaret hacmimizin daha dengeli bir zemine kavuşmasını temin etmek noktasında kararlıyız dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Şimdi tüm dünyanın gözünü Türkiye'nin üzerine çeviren bir süreç var. Tahıl koridoru süreci. Bununla ilgili açıklamaları ne oldu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın?
Tahıl koridoru süreci noktasında Türk diplomasisinin başarısının özellikle altını çizdi Sayın Cumhurbaşkanı. Bununla birlikte ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanı'na şu soruyu yönelttim. Buradan hareketle, yani dünya diplomasisinin merkezine oturan bir Türk diplomasisi başarısı görüyoruz. Ve bundan sonraki süreçte Rusya-Ukrayna savaşının bitirilmesi noktasında acaba Türk diplomasisi bir rol oynar mı sorusunu yönelttim Sayın Cumhurbaşkanı'na ve şöyle bir cevap verdi Sayın Cumhurbaşkanı. Türk diplomasisi aslında üzerine düşen bu görevi başarılı bir şekilde sürdürüyor. Burada herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Ancak tabii tarafların buradaki yaklaşımı büyük önem arz ediyor. Eğer taraflar verilen sözlerin üzerinde gerçekten hassasiyet gösterip dururlarsa bu işi ciddi manada çözebilecek bir imkana sahip olduğumuzu veyahut da yaklaştığımızı görüyorum. Bunun olmaması için bu noktada bir sebep söz konusu değil dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Bu noktada bir ateşkes gerçekleşecekse Türk diplomasisinin bu süreçte yüksek düzeyde bir rol alabileceğini görüyoruz.
Sıcak başlıklardan bir tanesi de Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyini düzenlemeyi planladığı bir harekattı. Rusya'nın bu harekatta eşgüdüm ve işbirliği sağlayacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda nasıl değerlendirmelerde bulundu?
Çok önemli bir konu. Bu ziyaret kapsamında çok merak edilen konulardan bir tanesi de buydu. Acaba bu ziyaret sonrasında olası Suriye'nin kuzeyine yapılacak bir operasyon noktasında bir sonuç çıkar mı? Acaba buradan ne çıkar gibi sorular soruluyordu. Ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları şu şekilde, önemine binaen okumak istiyorum. Sayın Putin konuyla ilgili Türkiye'ye yönelik adil bir yaklaşım sürdürüyor. Terörle mücadele noktasında her zaman yanımızda olacağını özellikle ifade ediyor. Burada şunu bize ima ediyor. Mümkün olduğunca bunları rejimle birlikte çözme yolunu tercih ederseniz çok daha isabetli olur gibi bir yaklaşımı var. Biz de diyoruz ki şu anda bizim istihbaratımız, örgütümüz, istihbarat örgütümüz Suriye istihbaratı ile zaten bu konuları yürütüyor ama bütün mesele netice almak. Eğer istihbaratımız Suriye istihbaratıyla bu çalışmayı yürütürken buna rağmen hala orada terör örgütleri fellik fellik at oynatıyorsa bu konuda bize destek vermeniz gerekir diyoruz. Bu konuda da mutabakatımız var dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Süreç ilerliyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın gündeminde o 30 kilometrelik alanın güvenli bir noktaya dönüştürülmesi ve PKK'nın, YPG'nin oradan temizlenmesi ve bu süreç ilerliyor, bunu görüyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Akkuyu Nükleer Santrali de soruldu. Buradaki son durum ne? Buna dair açıklamaları ne oldu?
Evet, Akkuyu Nükleer Santrali Türkiye için bir ilk ve çok önemli bir proje. Proje bittikten sonra, hayata geçtikten sonra Türkiye'ye büyük getirileri olacak ve bu süreçte devam ediyor. Buna dair Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları şu şekilde. Akkuyu Nükleer Güç Santrali ülkemizin enerji stratejisi içinde ayrı bir öneme sahip. Akkuyu'nun ilk reaktörünü 2023 yılında hizmete alma hedefimiz sürüyor. Bu hususları Rus tarafıyla görüşmelerimizde bir kez daha ele aldık.
25 bin kişi şu anda çalışmıyor. Burası kapatıldı gibi ifadeler söyleniyor dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Bazı dedikodular ileri sürülüyor bu konu kapsamında ve şöyle devam etti Sayın Cumhurbaşkanı. Burası kapatıldı gibi ifadeler söyleniyor. Böyle bir şeyi ben de kabul etmedim. Rus tarafı da kabul etmiyor. Çalışıyorlar. Şimdi önümüzdeki hafta Mersin Taşucu'nda Abdülhamit Han sondaj gemimizi uğurlamaya gittiğimde aynı gün oradan Akkuyu'ya geçeceğim. Akkuyu'daki çalışmaları yerinde bizzat heyetimle beraber izleyeceğim. Ondan sonra da Sayın Putin'e oradaki gelinen durumu aktaracağım, söyleyeceğim. Ona göre de yol haritamızı belirleyelim diyeceğim. Yani onlar da bir defa kesinlikle süreci durdurmak gibi bir şeyi kabul etmiyorlar dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Nükleer santral yoluna devam ediyor. Bunu anlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya ziyaretinde bir önemli konu da ekonomik boyutuydu bu ziyaretin.
Evet.
Buna dair açıklamalar ne oldu?
Özellikle yerli paranın kullanımına dair bir gündem var. Yerli paranın kullanımı, yani bölgesel ülkelerle yapılan ticarette doların dışında bir para biriminin kullanılması hem karşı taraf ülkeye hem de Türkiye'ye yarar ve fayda sağlayacak bir durum. Bu konuya dair gelişmeler var ve Sayın Putin'le de görüşülmüş. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu kapsamdaki açıklamaları şöyle. Ülkemizde kimler yatırım yapmak isterse biz onlara her türlü desteği veririz. Çünkü Türkiye dünyada sadece bu son gelişmelerde değil, bunun dışında da serbest pazar ekonomisinin en önemli bir açık kapısıdır. Sayın Putin'le ruble üzerinde mutabık kaldık. Ruble noktasında bu alışverişimizi yapacağımız için o da tabii Türkiye-Rusya arasında mali noktada ayrı bir güç kaynağı olarak Rusya'ya ve Türkiye'ye inşallah kazandıracak. Bir de Rusya'nın Mir kredi kartı var. Şu anda bizim 5 bankamız bunun üzerinden çalışmalarını sürdürüyor. Bu ziyaretimizde Rusya Merkez Bankası Başkanı ile bizim Merkez Bankası Başkanımız da görüşmelerini yaptılar dedi. Sayın Cumhurbaşkanı süreci çok sıkı takip ediyor.
Tüm dünyanın takip ettiği bir diğer konu da Çin'in tatbikat başlatması. Bu durumda Türkiye'nin pozisyonu nasıl olur? Ekonomik durumda bir kriz çıkar mı? Biz hazırlıklı mıyız? Buna dair açıklamaları ne oldu Erdoğan'ın?
Evet, şimdi dünya çapında jeopolitik gelişmeler, bölgesel savaşlar vesaire küresel olarak tüm dünyayı etkilediği için, etkileri oluştuğu için dolayısıyla Türkiye kamuoyunda da ufak bir endişe söz konusu. Acaba işte Tayvan'da veya farklı Amerikan-Çin ilişkilerinde bir sorun olursa Türkiye'yi etkiler mi veya orada bir sorun çıkar mı gibi sorular soruluyor. Böyle bir endişe söz konusu. Bu soru Sayın Cumhurbaşkanı'na yöneltildiğinde Cumhurbaşkanı şöyle bir açıklama yaptı.
Biz hepsine hazırız. Bir sıkıntı yok. Bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Tayvan'la ilgili ortaya çıkan gerginliğin azaltılması için tüm tarafların sağduyulu ve itidalli hareket etmesi çok çok önemli dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Her şartı hazırız diyor. Bu noktada hiçbir sıkıntı ve endişe duyulmaması noktasında özellikle vurgu yaptı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Kuzey Irak'taki Zaha olayı da soruldu. 2 hafta öncesinde 9 sivil öldürülmüştü orada. Türkiye'ye karşı küresel bir kumpas olarak değerlendirip değerlendirilmediği soruldu Sayın Erdoğan'a. Onun yanıtları ne oldu?
Evet, orada gerçekleşen olay üzerinden büyük bir algı çalışması hayata geçirildi. Türkiye'ye yönelik bir iftira kampanyasına dönüştü ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu önemli konuya dair açıklaması şu şekilde. Daha önce gerek Dışişleri gerekse Savunma Bakanlığımız açıklamaları yaptı. Bu terör örgütü PKK'nın bilindik saldırılarının bir değişik versiyonudur dedi. Bu çok önemli, tekrar ediyorum. Bu olay terör örgütü PKK'nın bilindik saldırılarının bir değişik versiyonudur. Nasıl bugüne kadar bu tür şeyleri yapıp ondan sonra kaçtıysalar, ortada görünmeme gibi yolları seçtiyseler, şimdi burada da yine aynı şekilde bu tür suikastları yaptıktan sonra topu hemen Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türkiye'nin üzerine atmışlardır. Olayın aslı budur. Buna yönelik de bugüne kadar yapılmış olan açıklamalarımızın arkasındayız. Tabii başta Amerika olmak üzere Avrupa'nın değişik ülkelerine bunları İletişim Başkanlığımız da anlattı ve bu şekilde süreç devam ediyor dedi.
Bu Zaha olayının iç siyasetteki yansımaları da soruldu. HDP'nin sosyal medya hesaplarından ikinci Uludere'dir açıklamasından sonra yanıtları ne oldu?
Evet, bu konunun iç siyasete dönük yansımaları da oldu. Özellikle CHP ana muhalefet partisi olarak bu konuyu farklı bir şekilde gündeme taşımakta. Bu soru Sayın Cumhurbaşkanı'na yöneltildiğinde Cumhurbaşkanımızın açıklaması şu şekilde oldu. Biliyorsunuz ben Uludere'deki o olayda ebediyete irtihal eden bütün kardeşlerimizin aileleriyle bir araya geldim. O ailelerle görüşmelerimi yaptım. Bizzat eşimi de Uludere'ye gönderdim. Dolayısıyla bizim Bay Kemal gibi kalkıp da nerede bir fırsatçılık var, o fırsatçılık anı geldiğinde onlarla bir araya gelmek gibi bir yaklaşımımız yok. Bay Kemal helalleşmeden bahsediyor. Sen bu ifadeyle bir defa kendini açığa çıkarıyorsun. Nedir o? Bir yerde bir borç varsa gidersin, helalleşirsin. Demek ki sen bu işlerde tarafsın. Böyle bir durum zaten söz konusu. Onun için de helalleşme zarureti doğuyor. Bizim öyle bir helalleşme sıkıntımız yok. Çünkü biz bütün vatandaşlarımıza karşı her türlü yapmamız gerekenleri yaptık, yapıyoruz ve bundan sonra da aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Ve KPSS, o da soruldu Cumhurbaşkanı'na.
FETÖ'cü grupların hükümetle gençleri karşı karşıya getirmek için yaptıkları bir plan mı diye soruldu. Yanıtları ne oldu?
KPSS konusu çok önemli. Türkiye'de binlerce kişiyi ilgilendiren bir konu, önemli bir gündem maddesi. Bu konuya dair gelişmeleri hepimiz takip ettik ve izleyicilerimize de aktardık. Bu konunun perde arkası nedir şeklinde bir gündem var ve Sayın Cumhurbaşkanı'na da bu soru yöneltildi. Cumhurbaşkanı şöyle dedi. FETÖ'cü grup mu desek, altılı masa mı desek, bir de masanın altı var 7. Şimdi dikkat ederseniz aynı anda hepsi adeta aynı cümlelerle, aynı kelimelerle bunu tanımlamaya çalıştılar. Yani biz orada boşta bulunsak veya boşluğa düşsek bunu seçime kadar satacaklardı. Çünkü gençleri nasıl aldatırız gayreti içerisindeler. Tabii bu tutmadı. Çünkü biz bu durumu gördük. Durumu gördükten sonra ben ÖSYM Başkanı olan arkadaşımızı da bir zan altında bırakmak istemem ama soruşturmaların hayırlı bir netice vermesi noktasından hareketle kendisini görevden almak suretiyle oraya hemen 24 saati bulmadan bir arkadaşımızın atamasını yaptık. Bu atamayla beraber de hemen ekibini en güzel şekilde kurması için talimat verdik. Üst düzeyde bir ekip oluşturduk ve bu ekiple çalışmalarına anında başladılar. Atamayı yaptığımız gibi çalışmayla da hemen ertesi sabah çıktı, basın toplantısını yaptı ve önümüzdeki ayın 17'sinde de süreci başlatma kararını aldık. Sınavı iptal edenlerden herhangi bir ücret talebi de kesinlikle olmayacak. Sınavı iptal edilenlerden herhangi bir ücret talebi de kesinlikle olmayacak dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Bunun da altını çiziyorum. ÖSYM bundan sonraki süreci, kademeleri de inşallah en güzel surette devam ettirerek, şaibeleri de ortadan kaldırarak yoluna devam edecek dedi Sayın Cumhurbaşkanı.
Çok teşekkür ederim bu mesajları bize aktardığınız için.
Rica ederim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya'dan yurda dönüşünde önemli mesajlar verdi dedik gazetecilere. Hem iç siyasetten hem de dış gelişmelere ve uluslararası ilişkiler.